Buyurun öyle.
İfadeler yolsuzluk ve rüşveti gözler önüne seriyor, soruşturma gittikçe derinleşiyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da tutuklandığı yolsuzluk dosyasına bir tanık ifadesi daha girdi. Kültür A Ş'nin Genel Müdürü Serdal Taşkın'ın şoförü Orhan Cevahiroğlu şahit olduğu olayları itiraf etti. Cevahiroğlu açık hava reklam işleriyle ilgili Serdal Taşkın ve Murat Ongun'un da aralarında olduğu birkaç kişinin haftada en az iki gün Beylikdüzü'ndeki bir kafede toplantı yaptıklarını anlattı. Ongun ve Taşkın'ın ellerinde içi para dolu çantalarla çıktıklarını ileri sürdü. Tanık Cevahiroğlu Beylikdüzü'ndeki toplantılara zaman zaman İmamoğlu'nun da katıldığını belirtti. İmamoğlu'nun paralarını Serdal Taşkın taşıyordu, bu çantaların arabada olduğunu gördüm dedi. Gizli toplantıların saat yirmi üç ile bir arasında yapıldığını ileri sürdü. Soruşturma kapsamında tutuklanan Kültür Anonim Şirketi Genel Müdürü Serdal Taşkın'a tanık olarak ifade veren şoförün anlattıkları soruldu. Taşkın, ikametime yakın olan kafede on günde bir üstlerimle buluşarak sohbet ederdik. Ekrem İmamoğlu'nu kesinlikle kafede görmedim yanıtını verdi.